Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İngiltere vizesi için hangi evraklar gerekiyor? Evet, ben bunu birkaç ay önce böyle bir video çekmiştim. 2023 yazılı bir video var. Şu anda bunun 2024 versiyonunu çekeyim dedim. Biraz güncellemeler var ve biraz daha detaylısını çekeceğim. Yani işte iş yeri sahipleri için, çalışanlar için, öğrenciler için ve emekliler için gerekli belgelerin hepsini anlatacağım tek tek arkadaşlar. Ve biraz daha size tüyolar vermeye çalışacağım. Lütfen videoyu detaylıca izleyin arkadaşlar. Bu çok güzel ve yararlı bir video olacak. Videoya başlamadan önce şunu hatırlatayım. Videolarımı izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ama lütfen kanalıma da abone olun arkadaşlar. Kanalımın büyümesine yardımcı olun. Ben İngiltere vizesiyle alakalı birçok video çekiyorum. İşte İngiltere vizesi alırken dikkat etmeniz gerekenler, işte İngiltere vizesi redlerinin en önemli 5 nedeni diye bir video çektim yakın zamanda. Bunu da lütfen izleyin arkadaşlar. İngiltere vizesine başvurmadan önce tüm videolarımı izlerseniz vize alma şansınız biraz daha artacaktır arkadaşlar. Biliyorsunuz malum süreçler zor artık. Siz bu videoları izleyerek faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Gelin videoya geçelim. Evet, şimdi iş yeri sahipleri için gerekli belgeler arasında vukuatlı nüfus kayıt örneği var arkadaşlar. Vukuatlı nüfus kayıt örneğini E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. Vukuatlı derken vukuatlı nedir? Nüfus kayıt örneğine giriyorsunuz E-Devlet'ten, orada aile, nüfus aile seçeneği var. O seçeneği seçip onu alıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim, bunların sadece PDF'ini indirmeniz yeterli. Sisteme o şekilde yüklüyorsunuz. Biliyorsunuz İngiltere vizesine başvuru yaparken bir self servis seçeneği var. Bu seçenekte belgeleri kendiniz online olarak yüklüyorsunuz. Bunları bir daha yazıcıdan çıkartmanıza, kağıt israfı yapmanıza gerek yok. Bunları direkt sisteme yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. E-Devlet'ten aldığınız bu belgeleri. Evet, şimdi ikinci belge ikametgah. Bunu da yine E-Devlet'ten alabiliyoruz. Bir başka belge şirketin imza sirküleri, yani sizin sahibi olduğunuz şirketin imza sirküleri. Yine ticaret sicil gazetesi kaydı, yine faaliyet belgesi ve şirketin vergi levhası. Vergi levhası önemli arkadaşlar. Burada çünkü gelirinizi burada yazıyor bu vergi levhasında. Bir başka belge şart değil tabii ki arkadaşlar. Bu varsa, aldıysanız hasbelkader bir uçak bileti rezervasyonu. Dediğim gibi İngiltere vizesi çıkmadan kesinlikle uçak bileti almayın. Size tavsiyemdir. Red olma ihtimali her zaman vardır. Mümkünse İngilizce alabiliyorsanız bankalara söyleyin. Bazı bankalar İngilizce veriyor. Banka hesap dökümleri arkadaşlar. Son 3 aylık banka dökümü yeterlidir iş yeri sahipleri için. Ve tabii ki bankanın imza sirkülerini de veriyorlar zaten onlar birlikte. İş yeri sahibi olduğunuz için Bağkur, tescil ve hizmet dökümü, bu da yine uzun vadeli E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. Varsa, yani evliyseniz evlilik sertifikası, evlilik cüzdanı yani kısaca. Onun bir PDF'ini, fotoğrafını çekip PDF haline getirebilirsiniz. Yine varsa destekleyici ek gelirin olduğu başka banka hesapları. Yani işte bir banka hesabını gösterdiniz.
Bazı işte işinizi yaptığınız, gelirinizin olduğu. Onun haricinde bir başka banka hesabınız varsa ve oraya da oradan da gelir, yani oraya da gelir elde ediyorsanız başka bir yerlerden, onları o hesabı da gösterin tabii ki kayıt içi olma, yani kayıtlı olma şartıyla kayıt dışı bir gelir varsa zaten onu hiç göstermenize bile gerek yok. İşte veya işte aileniz size halen para gönderiyordur. Onu da o banka hesabında gösterebilirsiniz. Yine varsa önceki pasaportunuz, yani pasaportunuz değiştiyse ve daha önce işte bitirdiyseniz bir pasaportu, önceki pasaportun ilk sayfası ve vizeli sayfalarının PDF hali, yani vizeli sayfalarını ve o kimlik sayfasının fotokopisini, daha doğrusu tarıyorsunuz tarayıcıdan, bunu PDF haline getiriyorsunuz. Yine konaklama rezervasyonu, bu da çok soruluyor. Konaklama rezervasyonu şart değil. Yani rezervasyon yapmış olmanız şart değil ama bir otel ismi vermeniz gerekiyor veya işte kalacağınız yerin adresini vermeniz gerekiyor. İsim ve adres arkadaşlar. Bu da yine gerekli belgeler arasında. Bir başka belge kimlik fotokopisi. Bunu da yine PDF şeklinde PDF haline getirmeniz gerekiyor. Bir başka belge vize başvuru dilekçesi, yani cover letter dediğimiz. Bunu da kendiniz yazıyorsunuz. Bunun örneğini ben size Instagram'dan yolluyorum. Zaten herkes soruyor, yolluyorum. Siz de istiyorsanız bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Bir tane size örnek gönderebilirim ama zaten Google'ı açıp binlerce örnek bulabilirsiniz veya yapay zekaya yazdırabilirsiniz. Vize başvuru formu, bu da TLS Contact'ın sitesinde. Randevuyu aldınız, daha doğrusu ödemeyi yaptınız. Size TLS Contact'ın sitesi açılıyor. Oradan başvuru formunu indirin. Download Application Form yazar arkadaşlar. WAF. Bunu indiriyorsunuz. Bunu sistemde WAF kısmına yüklüyorsunuz. Bir başka belge varsa size ait tapu ve kira gelirlerinizin kanıtı. Burada da işte tapunuzu ve kira gelirlerinizin kanıtını gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bu da yine önemli. Evet, gelelim çalışanlar için gerekli belgeler. Belki birçok insan şu anda çalışan. Çalışanlar için gerekli belgelerin birincisi yine vukuatlı nüfus kayıt örneği. Yani nüfus aile kayıt örneği E-Devlet'ten alıyorsunuz. İkametgah arkadaşlar, ikametgah önemli, E-Devlet'ten alıyorsunuz. Çalıştığınız şirketin imza sirküleri, bunu şirketinize söylüyorsunuz. Ben işte bir İngiltere vize başvurusu yapacağım. Bunun için imza sirküleri, ticaret sicil gazetesi kaydı, şirketin yine faaliyet belgesi ve vergi levhası gerekiyor diyeceksiniz. Bunları zaten size veriyorlar. Bazıları soruyor, ben öğretmenim, işte devlet memuruyum, işte veya işte ne bileyim devlette mühendisim falan filan, bunları almam mümkün değil diyor. O zaman sorun yok. Yani bunları alamıyorsanız arkadaşlar, Almayın, almanız bir sorun yaratmaz. Yalnızca işte şimdi birazdan bahsedeceğim o şirketten aldığınız, orada çalıştığınıza dair belge de yeterli olur. Ama bir şirkette çalışıyorsanız yine şu belgeleri almanız gerekir. Yani normal özel bir şirkette. Yine şart değil tabii ki, varsa uçak bileti rezervasyonunu da ekleyebilirsiniz yine belgeler arasında. Bir başka belge banka hesap dökümleri, en önemli belgelerden bir tanesi. Maaş hesabınız varsa maaş hesabı, bunu da gösterin. Yine aşağıda muhtemelen bahsedeceğim. Evet, bahsedeceğim. O yüzden şimdi bahsetmeyeyim. Son 3 aylık, yani maaşınızın yattığı banka hesap dökümünün son 3 aylık dökümünü alacaksınız arkadaşlar. Yine ıslak imzalı. 9. belge SGK uzun vade hizmet dökümü, E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. Çalıştığınız yerden alınan dilekçe, yani burada çalıştığınızı, o şirkette çalıştığınızı ve şu şu tarihte seyahat edeceğinizi, İngiltere'ye seyahat edeceğinizi ve o tarihlerde yine izinli olacağınızı belirten bir belge arkadaşlar. Bunu hepsini tek bir belge olarak alabilirsiniz. İşte şu şu kişi şu şu şirkette şu kadardır çalışıyor ve şu şu tarihlerde İngiltere'ye seyahat edecektir ve bu tarihlerde izinli olacaktır şeklinde. Bunun da illa örneğini bulamadım, istiyorum senden derseniz yine Instagram'dan gönderirim arkadaşlar. Sorun değil. Yine bir başka belge evlilik sertifikası. Evlilik sertifikası dediğim evlilik varsa, yani evliyseniz evlilik cüzdanı, bu da önemli. Yine varsa destekleyici ek gelirin olduğu başka banka hesapları. İşte sadece geliriniz, işiniz değil diyelim. Başka bir geliriniz de var ama başka banka hesabına yatıyor. Mutlaka onu da gösterin arkadaşlar. Bunu diğer videomda bahsetmiştim. Yani ek gelirinizin olduğunu ispatlamanız önemli. Bu maddi durumunuzun çok daha iyi olduğunu, daha iyi olduğunu ispatlar. O yüzden bunu da gösterin, bir zararı yoktur. Tabii ki kayıtlı olmak şartıyla veya yani gerçekten o işten sürekli gelir elde ettiğinizi gösterirse yani. Yine varsa önceki pasaportun ilk sayfası ve vizeli sayfalarının PDF hali. İşte diyelim bir pasaportunuz dolmuştu, süresi doldu veya ama orada hem de seyahat yapmıştınız bayağı, daha önce başka ülkelere gitmiştiniz. Onun fotoğraflarını çekin, PDF haline getirin. Bu önemli. Yine dediğim gibi varsa şart değil, sadece ismi de yeterli. Konaklama rezervasyonu arkadaşlar. İşte İngiltere'de hangi otelde kalacaksanız onun ismini ve adresini, işte galiba telefonunu belirtmeniz gerekiyor. Konaklama rezervasyonu, yani rezervasyon yapmanız şart değil, tekrar söylüyorum. Yani belge yüklemenize gerek yok. Sadece orada başvuru formunda belirtmeniz gerekiyor. Kimlik fotokopisi, maaş bordrosu son 3 aylık yeterli arkadaşlar. Islak imzalı. Bunu da yine şirketten alıyorsunuz maaş bordrosunu. Varsa tabii ki sponsorunuzun dilekçesi arkadaşlar. İşte o kişinin size sponsor olacağına dair bir belge. Yani o zaten siz sponsorunuza söylerseniz onlar yazar ya da siz onun yerine yazıp Ona imzalatabilirsiniz. Yine sponsorunuz varsa sponsorunuzun banka hesabı yine imza sirküleriyle tabii ki. SGK işe giriş bildirgesi, bunu da E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. Yine vize başvuru formu VAF dediğimiz belge, bunu da TLS Kontakt'tan, yani bu başvuru yapacağımız siteden indirebiliyorsunuz. Başvuru yaptıktan, ödemeyi yaptıktan sonra Download Application Form yazar. Oradan bunu da VAF kısmına yüklüyoruz. Yine varsa size ait tapu, araç ruhsatına gerek yok bu arada, bunu sileyim. Size ait tapu, kira gelirleri belgeleriniz. Kira gelirleri de önemli çünkü bu başka bir ek bir gelirinizdir. Sizin işte kayıtlı bir geliriniz budur. Kira geliri önemli. Bunu da belirtebilirsiniz. Evet, gelelim öğrenci belgelerine. Öğrenciler biraz daha şanslı tabii ki. Öğrenci için belgeler biraz daha az. Öğrencinin nasıl sorumluluğu azsa yine belgelerde de aynı şekilde sorumluluğu az oluyor. Yine vukuatlı nüfus kayıt örneği, yani nüfus aile kayıt örneği, ikametgah gerekiyor arkadaşlar. Öğrenci belgesi almış olmanız gerekiyor. Öğrenci belgesini mümkünse İngilizce verirlerse İngilizce alın, yoksa yeminli tercümandan tercüme ettirmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın lütfen. Seyahat tarihlerinde izinli ya da işte tatilde olacağına dair okuldan alınacak izin belgesi. Bu da İngilizce olması gerekiyor. Yani ikisini belki birlikte verirler öğrenci belgesiyle, bilmiyorum. Ya da farklı belgeler de olabilir. Ama bunu almanız önemli. Yani bazı okullar böyle bir belge vermiyor diye duydum. Ama bu belgeyi almanız o tarihlerde izinli olacağınızı kanıtlar, çok daha destekleyici olur. Tavsiye ederim. Bunu alma imkanınız varsa alın. Bir başka belge yine şart değil, uçak bileti rezervasyonu. Yani uçak bileti aldıysanız ekleyin. Almadıysanız yine gidip uçak bileti almayın sırf bunun için yani. Varsa önceki pasaportun ilk sayfası ve vizeli sayfalarının PDF hali. Yine varsa dediğim gibi konaklama rezervasyonu yaptıysanız onu direkt sisteme yükleyin. Ama başvuru formunda bir isim, otel ismi ve adresi vermeniz gerekiyor. Veya kalacağınız yerin, akrabanızda kalacaksanız, arkadaşınızda kalacaksanız onun ismi ve adresi gerekiyor. Ve işte telefon numarası gerekiyor. Öyle birisi varsa onların adresini yazabilirsiniz. Ama yoksa bir otel ismi yazmanız gerekiyor. Kimlik fotokopisi gerekiyor. Varsa banka hesap dökümleri gerekiyor. Banka hesap dökümünü daha önce bahsetmedim herhalde. 3 aylık bankanın ve memurun imza sirküleri olması gerekiyor. Banka hesap dökümünü de eklemeniz önemli. Ama diyelim ki hiç öğrencinin hiç banka hesabı yok. Tamamen sponsora dayalı olacak başvurusu. O zaman sponsora dair her şeyi göstermeniz gerekiyor. İşte sponsorunuzun dilekçesi, işte muhtemelen sponsoru oğlu, annesi babası olacaktır.
Ondan bir dilekçe gerekiyor. İşte onun banka hesabı, bankanın ve memurun imza sirkülleri gerekiyor. Ve sponsorunuzun ne iş yaptığı, yani yaptığı işle ilgili belgeler, onu yani o işte çalıştığına dair kanıtlar gerekiyor. Bunları da yine sisteme yüklemeniz gerekiyor. İşte yine biraz önce bahsettik, çalışan iş yeri sahipleri ya da çalışanla ilgili belgeler, onları yine alıp direkt sponsor belgelerini içine yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yine vize başvuru formu, bunu da bahsettim. TLS Kontak sitesinden indiriliyor. Bunu da sisteme yüklersiniz. Evet, şimdi emekliler için belgelere geçelim. İngiltere vizesine başvuru yaparken emekliler için hangi belgeler gerekiyor? Yine nüfus aile kayıt örneği gerekiyor. İkametgah gerekiyor. Emeklilik belgesi gerekiyor. Bu da E-Devlet'ten alabilirsiniz emeklilik belgesini. Emekli maaşının alındığı bankadan son 3 aylık kaşeli, ıslak imzalı ve banka imza sirküleriyle alınmış seyahati finanse edecek kadar bakiyesi olan maaş hesabı özeti arkadaşlar. Yani hesap dökümleri. Bu önemli. Yani özellikle emekli maaşınızın yattığı, emekli maaşının yattığı banka hesabını göstermeniz gerekiyor. Tabii ki varsa başka banka hesabını da göstermek gerekiyor. Diyelim ki ek bir kira geliriniz var bir yerden veya işte oğlunuz, işte kızınız veya işte birisi gönderiyor. Oraya sürekli her ay para gönderiyor. Yani bir geliriniz var, ek geliriniz. O banka hesabını da göstermeniz çok faydalı olacaktır. Yine bu da 3 aylık alabilirsiniz. Yine şart değil, uçak bileti rezervasyonunu ekleyebilirsiniz. Evliyseniz evlilik cüzdanı gerekiyor. Varsa bunu yine zaten bahsettik. Şunu çıkaralım. Önceki pasaportun ilk sayfası ve vizeli sayfalarının PDF hali gerekiyor arkadaşlar. Yani bir pasaportunuz dolduysa, birçok seyahat yaptıysanız, seyahatleriniz varsa o pasaportta onların seyahat geçmişinizi göstermek olumlu. Bu gayet sizin vize çıkmasına olumlu katkı sağlayacaktır. Yine konaklama rezervasyonunuz varsa ekliyorsunuz. Yoksa işte ismini en azından yazıyorsunuz veya kalacağınız kişinin ve yerin. Kimlik fotokopisi gerekiyor. Varsa sponsorunuzun yine dilekçesi gerekiyor arkadaşlar. Yine varsa sponsorunuz, onun banka hesabı, bankanın ve memurun imza sirküleri gerekiyor. Yine vize başvuru formu gerekiyor. Bu da dediğim gibi TLS Kontak sitesinden indiriliyor. Vize başvuru dilekçesini kendiniz yazıyorsunuz veya işte yazdırıyorsunuz birine. İngilizce olması gerekiyor. Varsa size ait tapu, araç ruhsatı ve kira geliriniz, araç ruhsatına gerek yok. Bu çok böyle kanıt olarak da kabul edilmiyor. Hatta tapu bile çok böyle bir Maddi durumu belirten bir belge olarak çok gösterilmiyor ama ekleyelim, belki faydası olur. Özellikle kira gelirini eklemeniz çok faydası olur. Kira geliriniz çünkü gerçekten size aylık olarak yatan, maddi olarak size katkı sağlayan bir şeydir yani. Tapunun hani bir maddi olarak belki şey yok ama İngiltere bir gelirinizin olduğunu, sürekli gelirinizin olduğunu görmek istiyor arkadaşlar. Maddiyat önemli bu İngiltere vizesine başvuru yaparken. Evet arkadaşlar, size iş yeri sahipleri, çalışanlar, öğrenciler ve emekliler için İngiltere vizesine başvururken gerekli evraklardan bahsettim. Yine bana sorularınız olursa Tarhan Medya hesabım, Instagram hesabımı takip ederek lütfen takip edin ve oradan özel mesajdan bana sorabilirsiniz. Ayrıca bu videomun altına da, YouTube videomun altına da yorum yazarak oradan bana sorularınızı iletebilirsiniz. Ben cevaplamaya çalışacağım. Lütfen bu emeğe saygı duyun. Kanalımı takip edin. Birçok içerik üretmeye çalışıyorum. İngiltere vizesiyle alakalı herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Bana onlarca mesaj geldi. Belki 100 olmuştur. Senin sayende vize aldık. Videolarını izleyerek vize aldık. Böyle birçok insan var. Siz de vize aldıysanız onları lütfen benim sayemde yorumlarda belirtin. Ve bana da katkısı olsun arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.